Doydun mu kızım? Doydum anne. İyi o zaman. Sen burada otur. Ben gideyim üstümü değiştireyim. Olur mu? Olur. Ama sakın yaramazlık yapma. Toprak kime diyorum? Tamam anne. Hı, aferin sana. Hiç de bile uslu duramam. Hadi bakalım örümcek. Uçalım. <laughs> Sen yine mi kuduruyorsun? Oyun oynuyordum. Bir kere bu örümcek oyun oynamak havada fırıl fırıl dönmek için değil, yürümeyi öğrenmek için. Ben niye yürümeyi öğreneyim ki anneanne? anne? Ben periyim. Her yere uçarak gidip gelebilirim. Evet ama baban fani ve faniler arasında yaşıyorsun. Hepimiz gibi sen de bunu öğrenmelisin. Of, peki. Hoş geldin anne. Hoş bulduk kızım. Aa, neyin var senin? Ay neyim olacak? Seninki örümceğine bilmiş fır fır fır, fır tepelerde dolanıyordu. Ne yani görüyorsun değil mi? Hiç laf dinlemiyor. Bütün gün beni tır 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 peşinden koşturuyor. Yoruldum artık. Geceleri de ayrı bir dert. Yavuz beni hiç uyutmuyor. Aa yoksa babasının yanında da mı sihir yapıyor? Hayır. Bütün gece ağlıyor. Anne sen evet dedin ama... ...toprağa bakabileceğinden emin misin? Aa, niye bakamayayım ayol? Ay sizleri kim büyüttü? Hem niye endişeleniyorsun? Yani ne bileyim sen biraz yaşlandın ya... ...toprak gibi haşırı bir bebeğe bakamayabilirsin diye düşündüm. Hiç de yaşlanmadım canım. Torunuma bakabilirim. Hadi sen dert etme. Çık dışarı ne işin varsa gör. Ben şimdi torunumla baş başa burada otururum. Onu beşiğinde uyuturum. Ne? Güzel. <laughs> o uyumaz anne. Hadi hadi. Hadi sen git. Gözün arkada kalmasın. Tamam o zaman, ben gidiyorum. Toprak ben çıkıyorum. Ben yokken sakın anneanneni üzeyim deme. Hmm. Toprak kime diyorum? Öf ya, peki. Hadi anneciğim, sana iyi şanslar. Ayol benim şansa niye ihtiyacım olsun? uyumayacağım ha İstersen uyuma. Gel bakalım. Ah! Evet efendim. Çocuk ah, kızım uyumayacağım. Ee? Uyumayacağım. Evet. İşte portakal suyunuz. Bu da pastanız. Afiyet olsun. Merhaba. Hayatım hoş geldin, ne haber? Ay iyiyim, çok iyiyim Betüş. toprağa doğurduğumdan beri ilk defa tek başıma, başlı başıma dışarı çıktım. Aa, yoksa kıza bak mı tuttunuz? Ee öyle sayılırsız Ay, Toprağa annem bakacak. Hı. Dudu teyze. Ay He? bir görsen annem torun bakmaya pek bir hevesliymiş meğer. <laughs> Kusura bakmayın ama... E, Dudu teyze çocuk bakmak için... ...biraz ihtiyar sayılmaz mı? Şşş! Ne? Böyle söylediğini sakın duymasın. Evet, kendisine ihtiyar denmesine çok bozuluyor. Aman peki dikkat ederim. <laughs> ee, sizin evde ne var ne yok? Çilek Hanım nasıl? Ay hiç sorma. Yani aslında bugün annem bize de uğrasa yeridir. Hı. Çünkü az sonra bizim evde bir savaş çıkacak. Ne savaşı? Tuğçe ile Cem arkadaşlarının bir partisine gidecekler. Ceren ile Kerem de sinemaya gidecekler. Ah dur söyleme. Çileyi almayacaklar değil mi? Doğru tahmin. <laughs> ve Çileğin bundan hiç haberi yok. Ben evden çıkarken öyle melek gibi uyuyordu. Hmm. Ben buna eyvah derim. Ben de. Allah Cem ile Ceren'e bir de Firuze'ye kolaylık versin. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> biraz daha süt ister misin Ceren? Yok sağ ol. Hazır çilek uyurken gizli gizli üstümü değiştirip gelip. Aman dikkat et uyanmasın. Ay merak etme sessiz olurum. Ha sen de Tuğçe'ye haber ver. Zile basmasın kapıyı sessizce çalsın. Ben söyledim asıl sen Kerem'e söyle. Haberi var canım. Hatta ben de gidip kapının yanında bekleyeyim. Belki buradan duymam. Hadi gittim ben. İyi şanslar <laughs> Şile. Of ya sırf Çile yakalanmamak için sabah körü de evden çıkmak zorundayız. Yavaş yavaş. Abla? Yok bir şey Çilek, vaza düştü. Sen uyu. Farkındayım çünkü o vazoyu oraya ben koydum. Ne? Dolabını açınca ses çıkartsın diye. Bir yere mi gidiyorsun ablacığım? E, yo, sadece üstümü değiştireceğim. Emin misin? Evet. Abim nerede? Bilmem, ben yeni kalktım. Ama sen kalka kalk kalkmaz giymezsin ki. Bir de geleceği zaman ya da dışarıya çıkacaksan giyinirsin. ...şey geceliğime süt döküldü de onu değiştireceğim. Hani yine kalkmıştın ablacığım? Ee, gece dökmüşüm şimdi gördüm. Ama ben bir şey göremiyorum ablacığım. Ee, çilek sen uyusana. Hem artık okullar tatil. Bunları düşüneceğine yat uyu. Güzel güzel riyalar gör. Uyumayacağım. Kalkıyorum bir abime bakacağım. Sen de üstünü giyin. Beraber kahvaltı edelim. Eyvah, şimdi yandık. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.